Ne korkunç ya. Bir kadın neşelenemiyorsa, gülemiyorsa, konuşamıyorsa, güzel giyinemiyorsa, güzelliğini ifade edemiyorsa, evden çıkartmıyorsun, hakaret ediyorsun, aşağılıyorsun. Diyorsun bakım yapma, güzel olma, gülme, kapının aralığından bakma, pencereye bakma, potansiyel sen her türlü her şeyi yapabilirsin, şüpheli adamsın.
Kapı aralığından bile bakmayacak.
Senin söylediklerinin tersini yapacağım. Kardeşim, Allah esirgesin. Delirtirsin insanı ya. Kadını delirtirsin. Aklı gider ya. Yani ruhen bedene çökertirsin, aklını alırsın. Mahvedersin ya. Ne yapıyorsunuz siz böyle? Böyle hayat olur mu ya? Cenneti özlem haline getireceksin. Cenneti hedefleyeceksin. Dünyayı cennet gibi yapmaya gayret edeceksin. Cennet hanımları gibi olmaları için gayret edeceksin. Cennet huzuru getireceksin. Fıtratını niye eziyorsun ya? Niye ruhunu paramparça ediyorsun? Güven, saygı ve değer vermeye dayalı bir sistem olması lazım. Bunlarda değer verme yok. Saygı da yok, güven de yok. Potansiyel tehlike olarak görüyor. Buçuk diyor zaten, adam yerine koymuyor ya. Normal insan bir insandır diyor, yarım insan diyor. Yarım diyor. Mahluk gibi görüyor. Darwin de aynısını söylüyor.
Evet.
Köpekten daha iyi diyor Darwin.
Oynayacak bir nesne.
Ev işleriyle uğraşacak.
Oynayacak bir nesne diyor. <clears throat> Bunu Müslüman bu zulmü kabul ediyorsa bir hastalık vardır. Bu zulmü kabul etmeyecek Müslüman.